Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde istiaze, sığınma duasını okuyacağız inşallah. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Allahümme ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben e'uzu bike sana sığınırım. Minel aczi. E'uzu kelimesi ba harfi ceri bir de min harfi ceri ile kullanılıyor. Acizlikten, aciz kalmaktan, yani eldeki tüm çarelerin tükenmesinden, bir şey yapamamaktan sana sığınırım. Vel keseli tembellikten, vel cubni korkaklıktan, vel buhli cimrilikten, vel herami düşkünlük çağına ulaşacak derecede yaşlılıktan, bunayacak kadar ileri giden yaşlılıktan, vel kasveti kalp katılığından, vel gafleti gafletten, gaflete düşmekten, ve zilleti zillete düşmekten, aşağılık duruma düşmekten, vel qilleti hayır azlığından, az hayır yapmaktan, vel meskeneti miskinlikten, fakirlikten, kötü gözükmekten sana sığınırım. Ve e'ûzu bike yine sana sığınırım minel fakri fakirlikten, vel küfri küfürden, inkara düşmekten, vel fusuki fasıklıktan, aşikar günah işlemekten, ve şikaki bozgunculuk yapmaktan, ve nifaki ikiyüzlü davranmaktan sana sığınırım. Ve e'ûzu bike yine sana sığınırım min fitnetil mesihid deccal, o Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Deccal ahir zamanda çıkacak olan bir varlık, bir yaratık, kıyamet alametlerinin en büyüklerinden bir tanesi. Mesih lakabının vermesi çokça gezdiği için, hızlı bir şekilde tüm dünyayı turlayacağından, hızlı gezeceğinden dolayı bu lakabın kendisine verildiği söyleniyor. Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu bu duayla yapmış olduğumuz bu duamızı dergah izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin inşallah.